Aşık Yunus, ayağım tozuna.
Hepimizin evinde yiyeceklerimiz var. Hepimizin içecekleri var. Daha ileri var. Ama bu gönül sofrasında biz karnımızı doyurmaya gelmedik ki zaten. Ya niye geldik? Bu dostluğu, bu kardeşliği, bu gönül sofrasını hissetmeye geldik. Cenab-ı Allah bizi iki şeyden yarattı. Bir ruhumuz, bir de bedenimiz. Bedenimizin açlığını yiyecekle doyuruyoruz. Ama asıl gönüllerimiz açtır. Gönüllerimizin dolduracak olan da dostluklardır, kardeşliklerdir. Bu bütünleşik tablo, bu fotoğraftır. Cenab-ı Allah bizi böyle yarattı. İftar sofralarında hiçbir yerde yemek versek böyle güzel bir tablo oluşmaz. Sofra kültürü bizim kültürümüzün içerisinde önemli bir yeri var. Bölüşüyoruz. Hurmamızı, çorbamızı, suyumuzu bölüşüyoruz. İşte belediyenin de asli görevi bu değil mi? Hizmet ettiği vatandaşları arasında dostluğu ve kardeşliği geliştirmek. Bugün buraya gelerek dostluğumuzu, güzel fotoğrafını vermeyi bizlere lütfettiniz, bahşettiniz. Ben ondan dolayı sizlere tekrar tekrar teşekkürlerimi sunuyorum.